Bu oyun takım oyunu. Güzel bir maç istiyorsanız takım oyununu oynayacaksınız. Yoksa bir boka yaramaz. Ananın amı. Katil. Topunu sikeyim. Amına koyayım. Siktir git. Bana gelme lan oç. Ha bu ne ya? Ghostface'ti yok. Legion'mış. Legion'mış. Amına koyayım. Hep boktan katiller geliyor. Gel illeyim mi kız? Bize mi geliyor lan? Aferin. Yaralı maralı can yapın da yapın amına koyayım. Nasıl yapıyorsanız yapın. Amıda mı kalkıyorsunuz? Maçı kazanmak istiyorum artık. Yeter amına koyayım. Mallarla oyna. Ananı sikim. Bana gelme. O ona vurdu. Ay! Abi ya. Binaya giriyordu. Ben oradan şaşırdım ya. Yoksa bir palet yerdi benden. Benden bir palet yerdi gibi. Abi bu katilde illenmek sağlıklı değil gibi ama. Medkit'i harcım da. Bana gelme, getirme bana. Bir saatte illeniyorum zaten, ah düştü. Bu arada can men bitmez abi. Bu arada can hiçbir şekilde bitmez abi. Görev neydi lan? Amına koyayım, buraya getirdi adamı ya. Benim görev neydi ya? Görevi hatırlamam lazım.
Adamı kurtaracak yok mu? Nerede asılı ki bu amına? Abi kancayı göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Adama gitmiyorlar. İçeri girerse sıçtık. Bu ne ya? Hediye gitti. Yok abi ya, bitmiş. Ananı sikeyim, geliyormuş. Orospu çocuğu, fake'imi niye yemiyorsun? Amına kodumun delisi. <coughs> Abi yok, bu katilde bir bok yapılmıyor ya. Ha 5 şan durur artık. İllenmek yok abi ya. Bir saatte illeniyoruz amına. Abi jeni bitir, ondan sonra ne bok yapıyorsan yap ya. 2 saat illeniyorsun ya. Bir can bitmiyor, sidik zoruyla can yapıyoruz ya. Buraya geliyor, amına koyayım böyle oyunun. Amına sen de buradan gitmedin, sikeyim böyle oyunu ya. Bu can geriledi mi, ne oldu amına? Yok abi ya, bu oyun var ya, bu oyun insanı kanser eder ya. Ya siktir git al amına koyayım ya. Abi ne jen bitiyor ne bir bok yapılıyor. Bu nasıl bir oyun ya? Ananın amına koyayım ya. Ananın amına koyayım ananın.
Nereden geliyor lan bu? Amına koyayım! 20 tane paletten geçti amına koyayım. Bu takımla maç falan kazanamaz. Bu paleti yediniz mi lan? Oğlum burada ya of. Hiçbir bok yapmayın, tamam mı? Hiçbir bok yapmayın. Oğlum oyuna niye giriyorsunuz? Ben anlamadım ki. Hiçbir bok yapmayacaksınız. Bu oyuna niye giriyorsunuz lan? Bana frenzi vurmuş lan bu. Ya sikerim bu oyunu ben ya. Az kaldı. Sikeceğim bu oyunu amına koyayım ya.
Çok güzel bir oyun düşünmüşsünüz ya. İnsanların kalitesizliğini ortaya koyan bir oyun. İnsanların boktan olduğunu gösteren bir oyun. 20 saattir bir jen bitti amına koyayım. Adamlarda jen yapma amacı yok. Yapana da yaptırmıyorlar amına koduklarım. Yapana da yaptırmıyorlar amına koduklarım. Yapana da yaptırmıyorlar. Yapana da yaptırmıyorlar ya. Bu ne şimdi ya? Oğlum. Detart'ı unuttuk mu? Bu oyuncu mu güzel? Bu katil iyi oynuyor değil mi? Böyle takıma ben de oynarım oğlum. <laughs> Takım yok ki ortada. <laughs> Ortada takım olmayınca katil iyi gözükür. Wow, beni kurtardı. Wow, wow, wow. Wow, beleş, beleş ya, beleş maç. Beleş maç. Maç beleş abi. Paleti ben harcamadım, bunlar harcamış amına. Gerçi neredeydi o? Beni illa amına kodum. Bak böyle fırsatçılar illemez. İllememi bekliyor. Al sana illeme. Ay sikeceğim oyununu şimdi.
Ya böyle oyunu sikim ya. Böyle oyunun amına koyayım ya. Böyle oyunun amına koyayım ben. Amına amına. Bir tane sen bitti, onu da ben bitirdim. Ben olmasam yarrak biterdi amına koyayım. Yarrak biterdi o hocam. Can bitti, onu da ben bitirdim amına koyayım ya. Çek şu siktimin şeyini, sikeceğim şimdi yapacağınız oyunu. Amına koduklarım. Abi yemin ediyorum delireceğim.